Aa, evet.
Sen çek Günaycan.
Ama problem değil. Yani ben de
V olmuş.
ben şimdi tekne, benim tekne geri takacağım. Böyle daha gergin alana getirelim. Bakarım belki ayrılacak.
Tam tur döndüğümüz için mi şey oldular, karıştılar?
Evet. İnşallah bir tur. Çünkü iki tursa o zaman <laughs> o zaman farklı bir senaryo. Şimdi Onur sen yavaş yavaş al. Saltalım.
Orada ne var? Balıklar mı?
Balıklar.
Balık oynuyor.
Balıklara bak ya, bizle dalga geçiyorlar. <laughs> Elimle tutacağım gidip şimdi.
İşte şişme bot olsaydı kolay.
Kaptan. Botla geleyim mi?
Baya bir denelim böyle, sonra ihtiyaç olacak gibi.
Aşağıya, aşağıdan destek almadan biraz zor.
Biraz zor, evet, olur olur. Onur sen, sen al tekrar biraz. Ya, yavaş yavaş.
Şimdi önce bir şey soracağım.
Ha?
Neden ikiniz de demirleri attınız?
İşte orada hata yaptık. Bir şey zannettik yani kuzey esecekti.
Çünkü ben atarken herhalde dedim bir bildikleri var.
Aha, yok yok.
Çünkü birinizin çapa atması mükemmeldi. İkinci çapa atılmasına gerek yoktu.
Evet.
Ama atılınca bu sorun oldu.
Şimdi karşıya gittik Eşekada'da. Orada yirmi bir knot esiyordu. Seyirden yedi knot olacaktı. İşte ondan korktuk.
Okey. Yine de aklınızda olsun. Zaten öğrenmiş oldunuz.
Evet. Evet, evet, evet.
Yani alargada iki çapa atıldığı zaman bordolanmaz.
Evet.
Aşağı yukarı bu sorun olur. Şimdi e, pekala problem ne?
Bak orada çarp.
Çarptım. Ama çözüyor şimdi.
Okey.
Yavaş yavaş iniyor.
Yap, yapacağınız şey ne biliyor musunuz? Biriniz boşlayacaksınız.
Ha, yaptım.
Siz boşladınız, siz çekeceksiniz.
Evet. Evet, o, o alıyor.
Eğer suyun yüzüne kadar çekerseniz onu hallederim ben.
Ha, tamam tamam.
Şimdi deneyelim.
Ben topluyorum yine.
Sen yavaş yavaş topla.
Ama vincinizi de çok fazla yormayın. Şey yaparsınız. Problem olur.
Tamam.
Biraz daha ben görüyorum.
Demek ki iki defa döndü tekneler.
Okey. Siz tekneyi boşlayacaksınız. Siz tekneyi boşlayınca bu kasılma ortadan kalkacak. Bordolamayı bırakın.
Tamam.
Bordoyu bırakın, özgür olun. O zaman sorun çözülecek.
Tamam.
Evet.
Sorun mesele kasmasından kaynaklanıyor. Şimdi siz özgür olun. Çünkü şimdi bu havada hiçbir problem olmaz yani.
Tamam, ayrılacak.
Risk sıfır.
Zaten.
Boşla.
Ha?
Bak görüyor musunuz? Boşlar boşlamaz zincir çözüldü.
Tabii yük.
Tamamen bırakın. Kaç yıldır denizdesiniz?
Ha?
Biz çok yeniyiz. <laughs> Biz daha üç ay.
<laughs> Çok normal o zaman. E, Nevzat'tı değil mi?
Herman diyelim.
Herman.
Arkadaş Herman.
Erman sen, senin kaç sene oldu?
Ben daha uzun denizdeydim de. Bayağı oldu. iki bin altıdan itibaren.
Oo, eskisin. Benim iki bin on dört.
Evet.
Ben yirmi altı yaşında yüzme öğrendim. Ee, beş sene önce hiç daha kürek tutmadan elli fit teknenin üstüne çıktım.
İyi güzel.
Ama ne hatalar. Kafa göz yara yara. Evet, şimdi boşladınız. Siz toplamaya devam edin. Stop. Stop. Şimdi bekleyelim.
Tamam.
Tekneler böyle bir şeyini tamamlasın, salınımını tamamlasın.
Ayrıl.
Kendi konumunu alsın. Biraz daha devam edin.
Çekiyorum.
Okey. Stop. Stop.
Devam edin. Start.
Yusuf, Yusuf. Biraz daha aşağı bırakalım, rahat çalışsın. Böyle hep gergin oluyor ya.
Evet.
Biraz insin bir on metre, ondan sonra tekrar toplarız. Çünkü böyle daha olacak.
Sen bütün zin- ama senin zincirin yere değiyor değil mi şu anda?
Benim yerde şu anda.
Okey. Fayda etmez o zaman. Devam et bakalım. Şöyle beş metre bir halat. Küçük halatlardan.
Olur. Burada bir daha atıp hep gidiyoruz. Burada bekleyin.
Kolayladık.
Çıkıyor mu? Çözüldü galiba.
Çıktı.
Halatsız çözdük. <laughs>
Vallahi çok teşekkür ederiz ya.
Çok teşekkürler.
Rica ederim. Başka çaresi yok ya, bu işler böyle.
Çapaları çözdük. Yusuf Bey'e çok teşekkür ederiz. Kendisinin Dufour elli bir teknesi var. Dün akşam geldiğimizde ilk dikkatimizi çeken tekneydi. Bizim de Dufour olduğu için herhalde Dufour'lara karşı ayrı bir sempatimiz var. Zaten yan koy Ayayorgi'ye geçecektik. Hazır demirleri de çekmişken o tarafa gidip demirleyelim. Belki de denize gireriz diye düşünüyoruz. üç metre mi? iki de salma var, beş. yirmi yirmi beş metre atalım. Tamam, tuttu.
Ilıca'ya doğru gidiyoruz. Ayayorgi'den çıktık. Deniz molası verdik, dinlendik. Ilıca'ya geldik. Hava yirmi beş derece. Burada da bir deniz molası verelim dedik. Şöyle suyu da göstereyim. Suyun rengi müthiş. Şu an dört metre. Ayrı ayrı demir attık. Biraz dalga var. Tekneler birbirini çok sallıyor. Paşa Limanı koyuna geldik. Burada demirlemeyeceğiz. Etrafı tanımak için geldik.
Bunu çek bırakayım bile şuna.
Dalyan Koyu'na geldik yine. Bu akşamı da burada geçireceğiz. Bu sefer sadece birimiz çapa attık. Yine aynı şeyleri yaşamayalım diye.
Dalyan koyu kupamızda bırakıp Alaçatı'ya doğru hareket ediyoruz.
Geçen gün Eşek Adası'na yani Karaada'ya giderken şurada Alev Adası'nın kuzeyinden geçmiştik. Buradan geçmemiştik sığ olduğu için. Şu an burası dokuz metre, dalga yok. O yüzden buradan geçmeyi tercih ettik. Hem daha kısa hem de burayı da bir tecrübe edelim dedik.
Bugün hava çok güzel olduğu için Sakız daha iyi gözüküyor.
yirmi dokuz beygir Volvo Penta motorumuz iki bin dört yüz iki bin beş yüz devir civarında şu an. Tabi rüzgarsız havamız var. Ee, şurada görmüş olduğunuz gibi altı knot, yani altı deniz mili sürat yapıyor şu an. Denizin alttan düştü.
Köpek balığı falan değil o.
Köpek balığı bu bence. Gayet köpek balığı. Ama yavru olabilir. Ayaklarımı yemesin köpek balığı.
Yesin. <laughs>
Su yirmi üç derece gösteriyor da ondan bir bakayım dedim, kontrol edeyim. Gerçekten.
yirmi üçmüş mü?
Evet, yirmi üç derece. Perfecto. Aa, orada şey var ya.
Bir tane olacak mı?
Onlarda da ip var.
Biraz çekecek.
Portala çatıya döndük. Bağlanmadan önce mazot alacağız şimdi. Uzakta falan yapsan oradan oraya akıtılmaz mı?
Dikkatli çek çalımı.